Şu Kwai'den oynadıktan sonra eski Kawaii World'ümüze dönelim dedim ve şimdi dönüyorum. Merhaba arkadaşlar. Gene geldim. Ben yeni bir şehir açtım buraya gördüğünüz gibi. Bu şehirde şimdi yapacağız sizlerle. İlk başta burayı anlatayım kısa net. Bura kurbanlık alma alanı. Kesinlikle domuz yok. Domuz katmamaya özen gösterdim. İsteyen tavuk kesiyor, isteyen horoz kesiyor burada. Böyle işte.
Yes.
Mal. Oyun oynama oluyor. Gerizekalı.
Wow. Yes.
Kereviz beyni. Bu av yes. Hayvan öldürürsen.
Download and solve the puzzles now.
Yazık hayvancağızı ya. Heh, evet. Burası şimdi bizim kurbanlık alanımız. Bakın burada kurbanların yemesi için su, yemek, su, yemek, su, yemek, su, yemek. Böyle gidiyor. Şurayı da kapatalım. Burada eğitimli Dobermanlar gördüğünüz gibi zıplıyorlar bayağı. Burada tavşikler var. Bakın lan. Ben vurdum sanırım onu. Evet, böyle işte burada tavşikler var. Bunların hepsini ben tasmayla yakaladım arkadaşlar. Bayağı zor oldu ama. Özellikle bunlar şimdi ben aşağı indirsem beni paralarlar. Burada su kabı falan. Böyle. Böyle buraya. Şimdi sizlerle beraber hastane yapmayı planlıyorum şuraya. Ama hayvan dışkılı olur ki koku. Buraya o zaman Luna Park yapayım ben. Yok ya, Luna Park'tan önce. Luna Park'tan önce bir şehirde bir bina olmalı. O yüzden bina tuğlası alacağım. Sizlerle beraber bugün 7 katlı bir bina yapacağım. Pardon, 8 katlı bizim binayı inşa edeceğim buraya. Bakın bu kadar. Şimdi iskelesini oluşturuyorum ben daha.
Biraz bizim de oldu elbisemiz. Biz daha çok macera yaşadık. Bu arada arkada konuştuğum ses takılmayın siz. Ben kendi kendime bayağı konuşmayı seven bir insanım. Hatta takıntım var o konuda benim. Takıntım var yani. Bizim burada bir de düğün yapıyorlar. DG9'un önünde gıcım. Sinirim bozuldu. Bakın. Evin iskelesi böyle. Evet, ilk başta zemin katı yani Zeynep ablamların evini yapacağım. Evet. Şu kadar çapı olsun evin. Bu arada bu binanın ham yapısı arkadaşlar. Her katta böyle şeylerin bulunması lazım. Şimdi şuradan şöyle sarmaya başlıyorum. Tamam, çıkarttım. Kusura bakma, ben oraya şey katacağım. Zeynep ablamların evini biraz küçük yapacağım.
Bu arada burası cidden Tokiler ve benim videom bayağı bir uzun olacak. Direkt salon ne şey yapacağım. Kendi odası, hiç öyle alan yok. Uğraşmayacağım. Bir de Kawaii World'da şey yapmak çok zor. Ben kendi evime bile banyo yapamıyorum. Birinci katta naletliler var. Zaten onun kim olduğunu biliyorsunuz. Naletliler time. Naletliler time. Evet, naletliler time arkadaşlar. Ama biz eskiden birinci katın işgalcileriydik yani. Bayağı bildiğiniz eskiden birinci kat bizim de. Ama şimdi hiç öyle bir şey yok. Evet bakın bura bizim binanın sıfırıncı katı. Ama Sema teyzenin hiç hakkını yemeyeceğim. Çünkü o da bizim için bir şeyler yaptığı için onun da evini tasarlayacağım tabii ki de. Bulunmayan yerleri kırıyorum. Mesela şuradan buralar. Evet, Tokiler değil mi? Abla. Evet. Evet. Gene Iron Door katmıyorum. Onların çünkü tahta kapısı yok. Var da işte kilitlendiği için. Şunun arkasına şöyle bir kapı daha katacağım. Bu arada bu kapı açılmıyor. O yüzden kahverengi en yakın renk olan böyle kırmızıyı katacağım. Evet. Şimdi bir kapı kattık.
Evet, Tokiler Time'ın 9 dakikada daha bir evi yapabilmem. Bu yavaşlıkla ben bunu 2 günde bitiririm. Hatta 2 gün birazcık az olabilir. Bir ev 9 dakikada bitti. Oy. Şimdi evin içerisini dekor edeceğiz. DG15 yazısını nereye yazacağım bilmiyorum. Sanırım nereye yazacağımı biliyorum. Tokiler Team'e. Burası Zeynep ablamların evi. Evet. Şimdi ilk başta şuraya yatak atalım biz. Uyusun da büyüsün Zeynep Reis. Evet, şurada. Böyle bir ev işte. Nasıl anlat? DG6'yı kesinlikle yapmayacağım. DG6 benim için lanet bir yer. Ama belki DG6'yı yapmak istersem yaparım. DG15 ama başta yer alıyor benim için. Ne oldu? Oha! Kırmızı meşale buldum. Tamam işte. Tam aydınlat. Tam aydınlatması da. Yani normal meşale olduğu için. Aydınlatsın sonra. Yani aydınlatıyorum gibi. Ama kesinlikle aydınlatıyor. Neden mi? Hayır. Bilmiyorum, yapsam mı? Vazgeçerim artık. Ben 5. sınıfım Zeynep Hanım'la. Onlar Zeynep Hanım'la 6. sınıf. Korkma. Ben Zeynep Hanım'la 5. yok. Ben 4. sınıfım. Zeynep Hanım 4. sınıf. Ben 5. sınıfım. Zeynep Hanım da 5. sınıfsın. Mükemmel. Yol yapalım yani inanmalarım lazım. Karşım hayırlısı.
Arkadaşım benim beyninin kullanmışsın. Dünyayı seni getirebilmiş. Canını kullanmış. Demiş demiş. Demiş. Maşallah anneannem de yapmış. Bu arada ben boş boş laf yapıyorum. Umarım benim sohbetimi dinlemiyorsunuzdur. Lan sabah oldu ben burayı tasarlayana kadar. <coughs> Bir kalkayım bakayım, bir kuş vereyim. Bura Beyza diye kasap var bizim orada ora. Burada tabii manyak. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum ben. Lan nerede top? Ha, devam ediyormuş arkadaşlar, pardon. Kolay verce girelim. Bir durdurup geliyorum ben hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi DG'ler kayma devam edecek. Lan! Lan lan lan. Lan bunlar kaçmasın. Bunlar benim için baya baya değerliler. Ben bunları eğitene kadar neler neler çektim. Zıplayabiliyor arkadaşlar Dobermanlar. 1 metre, 3 metreye kadar zıplayabilen Dobermanlar bile var. Mesela bakın hayvan şuraya kadar geliyor. Bak mesela. Bak bak bak. Bak bak bak. Terbiyesize bak. Arkadaşlar bu arada bu bebeğimmiş. Ben daha yeni öğrendim. Bizim orada bebe çok olur. Çünkü bahçe sayısı çok. Gel lan buraya bebe. Ah, vuracağım ben. Tutana vuracağım. Evet, bebe nasıl yakalanır? Bebe böyle öldürülür. Yakalamadım bak, öldürdüm. Şimdi iron kapalım. Evet dışarı bu bölümde böyleydi yani. Zor zor geçirdik bu bölümü de böyle. Tabii siz çok kolay geçirdiniz de ben bayağı zor geçirdim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.